Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizlere çocukluğumuzda bolca yediğimiz pastanelerde satılan LANDOŞE kurabiye tarifi vermek istiyorum. 250 gram odasında bekletilmiş margarin veya tereyağın üzerine 2 adet yumurta akını alalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ da ekleyip yağla yumurta birbirine güzelce karışıp oldukça homojen bir kıvam alana kadar bu şekilde elimizle yoğuralım. İyice yağı ezelim. Odasında yağ bekletirseniz çok daha kısa sürede yağınızın eridiğini göreceksiniz. 1 su bardağı pudra şekerini ekledim ve karıştırma işlemine devam ediyorum. Bu kurabiyenin en önemli püf noktası bu şekilde başlangıçta elimizle karıştırmamızdır. O yüzden mutlaka bir eldiven kullanın. Yarım su bardağı da nişastayı ekledim ve karıştırdım. Daha sonra artık elimi hamurdan çıkardım. Spatula yardımıyla karıştırmaya devam edeceğiz. Geriye sadece un ekleme işlemi kaldı. O yüzden bu aşamada mutlaka yağın, nişastanın bu şekilde homojen bir kıvam aldığından emin olun. Gördüğünüz gibi videodaki bir kıvam aldığında artık un ekleme işlemine geçebilirsiniz. Yağınızın bu yüzden mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Toplamda da 2,5-3 su bardağına yakın un kullandım. Mutlaka kontrollü olmanızı tavsiye ediyorum. Hamurun kıvamını birazdan net bir şekilde göstereceğim. Çok fazla un ilavesi yapmayacağız. Oldukça yumuşak bir hamur olacak. Klasik kurabiye hamurlarından farklı olarak yumuşak bir hamur olacak. O yüzden mutlaka azar azar ve kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ediyorum. Bu kurabiye oldukça az malzemeyle, yalnız karıştırma işlemi çok fazla olduğu için biraz kol yoran bir kurabiye. Kurabiye hamurumuz neredeyse oldu. Bu şekilde pürüzsüz ve oldukça yapışkan bir kıvam aldığında artık un eklemesi yapmayı bırakmalısınız. Artık kurabiye hamurumu yoğurma işlemini, spatula ile karıştırma işlemini bırakıyorum. Bir sıkma torbası yardımıyla şeklini vereceğiz. O yüzden sıkma torbamın ucunu kestim. Herhangi bir kilitli poşet yardımıyla da bu kurabiyenize şeklini verebilirsiniz veya krema pompasıyla da aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi krema torbasının ucunu kestim ve şimdi bütün hamurumu sıkma torbamın içerisine alıyorum. Kıvamı oldukça net diye düşünüyorum. Kurabiyenizin hamuru bu kıvamda olmalı. Yoksa dilediğiniz gibi bir sonuç elde edemeyebilirsiniz.
Torbamın içerisine hamurun tamamını aldım. Ucunu da kesmiştim. Şeklini verebilmek amacıyla hamurumu aşağıya doğru ittiriyorum. Yağlı kağıt serili bir fırın tepsisi içerisine kurabiye hamurlarımı bu şekilde dizeceğim. Aralıklar bırakırsanız kurabiyeleriniz çok daha rahat ve güzel bir şekilde pişecektir. Arzu ettiğiniz boyutta ve şekilde hazırlayabilirsiniz. Toplamda 1,5-2 tepsiye yakın kurabiye çıkıyor. Üzerine bir çatal yardımıyla çizikler attım. Dilediğiniz şekilde fırına gönderebilirsiniz. 180 derecelik önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında yaklaşık 10 dakika gibi bir sürede pişiyor kurabiyeler. Bu arada diğer tepsiyi de hazırladım. Hamurum bitene kadar aynı işlemi gerçekleştirdim. Kısa sürede kurabiyelerim piştiler. Hafif pembeleşmesi yeterli olacaktır. Kurabiyeler soğuduktan sonra tabanına fındık kreması sürelim. Ve şeftali reçeli ve çilek reçelinin suyunu ben hazırlamıştım. Bir kaseye almıştım. Önce ucunu onlara batırıp daha sonra da Hindistan cevizini batırarak süslüyorum. Tıpkı çocukluğumuzdaki gibi. Dilerseniz kakaolu fındık kreması da kullanabilirsiniz. Ucuna da dilerseniz eritmiş olduğunuz çikolatadan da sürüp servis edebilirsiniz. Evdeki imkanlara göre ayarlayın. Çocukluğumuzda bolca yediğimiz LANDOŞE kurabiye tarifi bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.